Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu dört mezhebin müftüsü.
Evet. Evet.
Hatta bütün kitaplar kaybolsa hepsini yazarım evladım diyecek kadar ilmi kudrete haiz bir şahsiyettir.
Allah Allah.
Şöyle bir ifadesi var, buyuruyor ki dağda bulunan diyor bir su menbaını, dağda bir su menbaı düşün, onu ne yapacaksın? Köye getireceksin. Neyle getiriyorsun? Birbirine birleşmiş olan künklerle, borularla ne yaparsın? Köye getirirsin.
Evet.
Eve de gelen öyle değil mi? Barajdan geliyor şimdi, arada borular var vesaire neyse. Şimdi o gün tabii künklerle geliyor. Arada bir tane künk olmasa köye su gelir mi?
Gelmez.
Gelmez. Seni şimdi çeşmeyi açıyorsun, su geliyor. Demek borular. Ha. Peki ama bir yerde bir barajla senin çeşme arasında ne var? Bir tane boru yok. Ama su geliyor. Ha, o suda problem var biliyor musun? O barajdan gelmiyor.
Gelmiyor.
Arada bir şey yok. Bir kaçak var.
Evet.
O su tehlikeli, zehirleyebilir yani. Onun için yani bir tarikat tasavvuf dendiği zaman ileri geri konuşuyorlar da yani buna ne deniyor?
Allah Allah.
Sahihiyet. Tamam mı? Kalpten kalbe in'ikası hal yoluyla bugüne kadar gelecek. Öyle dernek kurar gibi tarikat olmaz. Adamın mürşidi yok, bir şeysi yok. Adam diyor ki ben şeyhim. Hayırdır kardeş? Rüya gördün, şeyh mi oldun? Ne oldun yani? Dernek kurar gibi olur mu bu işler yani?
Olmaz.
Sen kimden intisap ettin? Senin intisap ettiğin kimden intisap et? O kimden, o kimden? Yani bu iş eğer Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ulaşmıyorsa o bir kere hak tarikat değil. Ali Haydar Efendi Hazretlerimiz Efendi Hazretleri'ni yetiştirdi, irşada hazırladı ve emaneti ona ne yaptı? Teslim etti. Ve ne buyurdu? Mahmud'un elinden tutan dedi, benim elimden tutmuş olur. Hakikat şu ki bu fakirin elinden de tutan Ali Rıza Bezzaz Hazretleri'nin elinden tutmuş olur. Yani efendi elinden tutan Ali Haydar Efendi, onun elinden tutan Ali Rıza Bezzaz Hazretleri, onun elinden tutan Halil Nuri Zagrevi, Mustafa İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi, Halid-i Bağdadiler, İmam-ı Rabbaniler, Şah Nakşibendiler, Abdülhalik Ucuvaniler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kadar gider bu iş. Yani madem el ulema verasetül enbiya, alimler peygamberlerin varisleri ise sen niye Efendi Hazretleri'ni çok seviyorsun, dinliyorsun? Çünkü o Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu takip ediyor. Saadet asrının neşvesini bugüne taşıyor. Yani sen o devirde olsaydın Resulullah'ın elini tutacaktın. O devirde değilsin. Kimi buldun? Onun varisini, onun eline yapışıyorsun. Onun eteğine yapışıyorsun. Onun yolundan gidiyorsun. Bu iş böyle. Onun için şeriat yoksa zaten orada tarikat yok. Şeriat şart yani. Şeriat bilmeyen bilmez tarikat, tarikat bilmeyen bilmez hakikat. Nihayet istikametle şeriat. Şeriat habliyle hakka gidelim. Cemali ve kemali seyredelim. Yani dön dolaş şeriat. Efendi Hazretleri şeriatı kılı kırk yararcasına tatbik etmeye gayret eden, hatta Farzları geç, sünnetleri geç, müstehapları geç, edepleri bile böyle farz derecesinde hassasiyetle kucaklayan ve yapmaya gayret eden bir büyüğümüz Efendi Hazretlerimiz. Dolayısıyla yukarısı sağlam olunca sen ne kadar gevşek de olsan gene bayağı bir şeyler yapmış oluyorsun yani.
Evet.
Bir beyit okuma vaktim var mı? Ne kadar var?
Buyurun hocam. Bir iki dakikamız kalmış.
Ben o zaman şununla bitireyim. Ashab-ı Kehf'i hatırlatayım. Gençler dünyaya, saraya, saltanata, şatafata bir tekme vurdular Allah için ve saraydan kaçtılar. Yolda çobana rastladılar. Kefeşte Tayyuş, bir de Kıtmir köpeği var. O da iman etti, bunlara katıldı, oldular 7. Kıtmir takip ediyor onları. Hoş diyorlar gitmiyor, kış diyorlar gitmiyor. Çünkü yerimizi belli eder. Köpek dile geldi, dedi ki niye anlamıyorsunuz? Ben dedi seviyorum sizi. Allah için seviyorum. Benden zarar gelmez. Onun konuşması da onlara bir kuvve-i manevi oldu. Ve Ashab-ı Kehf nereye gitti? Mağaraya, köpek de oraya. Ashab-ı Kehf şuraya gitti, köpek de oraya. Ashab-ı Kehf cennete gidecek, köpek de oraya gidecek. Yani Allah dostlarının peşinden giden, hoş deseler de gitme, kış deseler de gitme, o kapıdan ayrılma, onların eteklerini bırakma. O zaman bir köpeği bile cennete koyacak olan Allah, eşrefi mahluk olan bir insan Allah dostlarını takip ederse biiznillah cennete koyar. Necip Fazıl diyor ya, sonsuzluk kervanı peşinizde ben, üç ayakla seken topal köpeğim. Bastığınız yeri taşla çöpeyim. Bir kırıntı yeter kereminizden, sonsuzluk kervanı peşinizde ben. Rabbim o sonsuzluk kervanının peşinde bizleri de daim eylesin.
Amin.
Onların yolundan, izinden ayırmasın. Amin. Cennette de onlara bizleri komşu eylesin.
Amin.
Amin.
Amin. Allah razı olsun hocam.
Amin.